Dünyanın göz bebeğindesiniz. Ama bizim yeni hedefimiz var. Eğitim şehri, bilim şehri, spor şehri, kültür şehri, sanat şehri Gaziantep'e hoş geldiniz. Bunu nasıl yapacağız? İşte bu çocuklarla. Bu çocuklar bizim gözümüzün nuru, başımızın tacı. Biz zaten bu hafta belediye başkanlarımızla, valimizle birlikte hep birlikte oturduk. Bir araya geldik. Şu anda bugün gördüğünüz ekip burslarını veriyor çocuklarımızın. Kemal Valim birebir takip ediyor. Şimdi bugün bir söz verdik, dedik ki biz size bisiklet dağıtacağız. Çünkü yüzüncü yıl yüz bin bisiklet diye yola çıktık. Hayırlı uğurlu olsun.
Gençlerimiz bizim en büyük değerimiz, en büyük sermayemiz. Ne doğalgaz, ne petrol, ne kömür, ne altın, ne mücevher. Bir ülkenin gerçek değeri insanıdır, gençleridir. Bu gençleri iyi yetiştirirsek gerisini onlar zaten yaparlar. Doğalgazı da çıkarırlar, petrolü de bulurlar, madenleri de işlerler, sanayiyi de kurarlar. Her türlü işi gençlerimiz, çocuklarımız en güzel şekilde yapar. Dolayısıyla temel görevimiz insan yetiştirmek. Bu anlamda yapılan bu çalışmayı gerçekten büyük bir takdirle takip ettiğimizi belirtmek isterim. Bu çocuklarımız hem burs aldılar değil mi? Ee, ve L G S'de hepsi derece yapmış çocuklarımız. Gidecekler, yetişecekler. Yalnız şunu söylemek isterim. Ben de geçmişte ba-, okulda fena değildim. ODTÜ'de de birincilikle bitirdim doğrusu. Fakat şöyle bir başarı tuzağı diye bir şey var. Ben nasıl olsa başardım. Bak ne güzel, işte herkes de takdir ediyor. Artık yatabilirim gibi bir modada girmeyin lütfen. Her ulaştığınız başarı yeni bir başlangıçtır. Başarı çok güzel, takdir edeceğiz, alkışlayacağız ama yetmez. Biz bunu Cumhurbaşkanımızdan da öğrendik. Hangi hedefi gerçekleştirirseniz gerçekleştirin, daha ileri bir hedef mutlaka vardır. Ülke olarak da hedefimiz Türkiye Yüzyılı diyoruz. Türkiye Yüzyılı'nı insanımızla inşa edeceğiz. Gençlerimizle inşa edeceğiz. Bu çocuklarımız inşallah hem Türkiye Yüzyılı'nı inşa edecekler, hem de onun nimetlerinden istifade edecekler. Her birinin gözlerinden öpüyorum. Tebrik ediyorum. Sadece kurumlarımızı değil elbette, aileleri de yürekten tebrik ediyorum. Annelerinizin, babalarınızın kıymetini lütfen iyi bilin. Onlar size belli ortamlar hazırlamasa, o sevgiyi, şefkati Vermezse, o güzel hedefleri, değerleri size kazandırmasaydı herhalde anneniz, babanız, bugün bu noktada olmazdınız. Aileyi genel olarak, aileleri tebrik ediyorum. Allah hayırlı mübarek eylesin diyorum. Bu çocuklarımız hem Antep'e hem ülkemize hem de tüm insanlığa faydalı işler yapsınlar diyorum. Tekrar emeği geçenleri kutluyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Si.